Merhabalar, bu video eğitimde Excel'de oluşturduğumuz kodları ve memoları MAXQDA içerisine aktarmanın yolunu göreceğiz. Çalışmanın başında kod sisteminin belirli olduğu durumlarda kodları toplu bir şekilde bir tabloda oluşturmak kolay olabilir. Böyle bir durumda MAXQDA kodları Excel tablosundan aktarmanıza olanak sağlamaktadır. Kodları Excel'den proje dosyasına aktarmak için kodlar sekmesine geliyorum. Hemen burada yer alan kodları ve memoları Excel tablosundan içe aktar düğmesine tıklıyorum. İçe aktarmadan önce açılan uyarı penceresinde kod sistemini içeren Excel dosyasının yapılandırılması gerektiği ve bu Excel dosyasının nasıl olması gerektiği hakkında bir takım ipuçları yer almakta. Hızlıca bakalım. Öncelikle Excel dosyasının burada gösterildiği gibi iki sütun halinde olması gerekmekte. İlk sütunda kod isimlerimiz, ikinci sütunda da gösterildiği gibi kodlarla ilgili memolar yer almalı. Eğer kodlarımıza dair herhangi bir memo yani bir not yoksa memo başlığını ekledikten sonra kalan hücreleri boş bırakabilirsiniz. Bir diğer ipucu da Excel tablosunda kod hiyerarşisi oluşturmak hakkında. Eğer kod sisteminizde alt kodların da olduğu bir hiyerarşik sistem söz konusu ise bunu Excel'de düzenleyerek MAXQDA'ya hiyerarşik olarak kod sisteminizi aktarabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken burada olduğu gibi ilk satıra üst kodu yazarak hemen altına tekrar üst kodu yazıp büyüktür işareti ekleyerek alt kodun ismini yazmak. Böylece alt kod üst kod hiyerarşisi kurulmuş olacaktır. Örneğin kod, kategori, tema ilişkisinin olduğu bir çalışmada bu şekilde hiyerarşi oluşturulabilir. Burada tamam demeden önce bu şekilde oluşturulmuş bir Excel dosyasını inceleyelim. Sonrasında da bunu programa aktaralım. Excel dosyamızda az önceki örnekte belirtildiği gibi kod sütunumuz yer almakta. Hemen altında çevre politikaları adında bir kodum var. Bu kodun da altında toplamda 4 adet alt kodumuz yer almakta. Bunlar ifade edilirken öncesinde üst kodun adı, sonrasında alt kodun adı, ortalarına büyüktür işareti kullanılarak ifade edildi. Bu şekilde adresi tam olarak belirtirsek kod hiyerarşimiz programa doğru bir şekilde aktarılacaktır. Aynı şekilde çevre politikaları kodundan hemen sonra altyapı politikaları kodu gelmekte. Yine bunun da 6 adet alt kodu gözüküyor. Bunlar da büyüktür işareti ile ifade edilmiş durumda. Son olarak ikinci sütunda da memolarımız yani notlarımız yer alıyor. Üst kodların nerelerden alındığına dair bir takım notlar var. Daha önce de belirtildiği gibi kodlara memo eklemek zorunda değiliz. Şimdi Excel dosyasını kapatalım ve programa geçiş yapalım. Program ekranında bu uyarıya tamam diyerek işlemimize devam edelim.
Kodları aktarmak adına ilgili Excel dosyasını seçiyorum. Kodlarımız saniyeler içerisinde kod sistemine eklendi. Yine Excel'de belirttiğim hiyerarşik sistem burada yer almakta. Aynı şekilde memo eklediğim kodlar memolara sahip oldular. Bu aşamadan sonra eğer isterseniz kodlarınızı renklendirebilirsiniz. Eğer verilerinizi de programa aktardıysanız bu aşamadan sonra kodlama sürecine başlayabilirsiniz. Kodları Excel'den aktarma işlemini ister belgelere aktardıktan sonra, isterseniz de belgeleri aktarmadan önce gerçekleştirebilirsiniz. Bir başka video eğitimde görüşmek üzere, hoşça kalın.